Ve Slither nokta i o'nun yetmiş bin karıntıları. Çok büyüdüm. Ve oyuna devam ediyorum. Hiç ölmeden yüz bin olmaya çalışacağım. Evet, hızlananlar var bana doğru. Eğer ölürsem beni çok fena yerler. Herkes şu anda benim kadar olur yani. Çok iyi gidiyoruz şu anda, hızlananlara yaklaşmıyoruz. Ölüyordum az daha az önce. Şimdi şu morlu hızlanma hareketleri yapıyorlar hep beni yemeleri, yemek için. Evet, hemen dönüyoruz şuradan. Şunları yiyeceğim ve birazcık büyüyeceğim. Şurada birileri yemek yiyorlar.
Kuzey Kuzey Slither nokta i o e, dersi veriyor arkadaşlar.
Bugün Slither nokta i o'da
Bugün Slither nokta i o günü. Kuzey herkese Slither nokta i o dersi veriyor.
yetmiş üç bin oldum.
yetmiş üç bin oldu Kuzey.
Eski rekorum elli bindi.
YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın lütfen.
Evet.
Böyle Kuzey'in güzel oyunlarıyla karşılaşabilirsiniz.
Slither nokta i o'da birinciyiz. Gördüğünüz gibi. Adımız Hayri Canavargil. Hey hey Hayri Canavargil. Şu anda ne yapacağımı bilemedim. O yüzden kendi etrafımda dönüyorum. Gördüğünüz gibi birinciyim. G T A beş birinciydi ama ben onu geçtim. Eski rekorumuz da elli bindi aslında. Onu geçtik. Şimdi yetmiş üç bin olduk ve birinciyiz. Bakalım ölecek miyiz? İnşallah ölmeyiz. Az daha ölüyordum. Şu kırmızı şeye çarpıp ölecektim. Ama o çarptı. O yüzden ölmedim. Şurada hızlananları arama almıyorum. Yoksa ölebilirim. Şu anda kırmızı şey, kırmızı şeye çarparsak ölürüz. Şu anda herkes beni hayranlıkla izliyor biliyorum. Slither nokta i o oynayanlar da var. YouTube kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Abonelerimiz çoğalmaya devam ediyor bu arada.
Aboneler çoğaldıkça Kuzey'in yeni videoları gelecek, oyun videoları arkadaşlar.
Ee, aslında hiç oyun videosu çekmemiştim. Ama ilk defa şu anda Slither nokta i o'da büyüğüm. Ve YouTube videosu çekiyorum. Oyun YouTube videosu. Ve çok büyüdüm gerçekten. Herkes beni yemeye çalışıyor hızlanıp da. Ama beni yiyemeyecekler. Ben buna inanıyorum. Bence ben yüz bin olacağım. Ama çok da iddiaya girmeyelim. Ölebiliriz belki.
Videomuza like atmayı unutmayın. Videoyu durdurun. Videomuza like atın. Devam edin sonradan. Bu arada tekrar rekoru geçmemi istiyorsanız, eğer bundan sonra ölürsem tekrar rekoru geçmemi istiyorsanız arkadaşlar, e, bu videoya like atın ve abone olun kanalımıza. Bakın ne kadar büyüğüm arkadaşlar, düşünün yani. yetmiş altı bin. Eski rekorum elli bindi. seksen bin doksan binlere çıkmaya çalışacağım. Umarım ölmem. Herkes şu anda kendi kendine çarpıp ölüyor. Ben de herkesi arama alıp e, artık yüz bine doğru gidiyorum. Bakalım büyüyebilecek miyim? Büyük ihtimal sonunda öleceğim ama gerçekten birinci olmak ve rekorumu geçmek benim için çok mutluluk ediyor. Slither.io'yu da eğer şimdi falan ölürsem, yani öldüğüm zaman e, rekorumu tekrar geçmemi istiyorsanız e, like atın ve abone olun kanalımıza. Kanalımızın adı Kuzey Ata bu arada. Slither nokta i o videolarımızı da mutlaka izleyin. İkinci Slither nokta i o videomuz da gelecek bu arada. Eğer ölürsem arkadaşlar videoyu bitireceğiz. Ama tekrar rekor kırmaya çalışacağız yani. Şimdi şunları arama alıyorum. Bir dakika. Hop, ölecektim az daha, o yüzden kaçtım. Tamam. Okey. Şimdi bunları arama aldım. Bunları yiyeceğim. O İngiltereli kaçmasaydı yerdim ama kaçtı maalesef. Hızlandığı için öleceğimi sandım. O da kaçtı. Ölürdüm gerçekten onun karşı. Ee, arada bir sürü kişi var şu anda. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yani bir dönüyorum, hepsi ölüyor ya. E, sonradan kendi yemeğimi yemiyorum. Onların kırıntıları kalıyor şöyle noktalardan. E, ama onları yiyemiyorum yani. Zor oluyor bir daha. Büyüdüğümüz için kendi etrafımızda dönüyoruz sadece. Yemeklerin hepsi kaçıyor. Yani o yüzden büyümek de biraz zor. Kontrol de edemiyorsun. Zor oluyor. Herkes şu anda ölüyor. Herkes içeride ölüyor. Hızlanıyorlar, ölüyorlar. İçeride bir kapışma var. Arena gibi şu anda içerisi. Çünkü ben çok büyük olduğum için arena kadar bir yer var şu anda ortada. Şimdi o alanlarını küçülteceğiz ve seksen bin oluyoruz arkadaşlar. yetmiş binden çıkıyoruz. Evet, seksen bir bin olduk.
Gerçekten yüz bin olmayı çok istiyorum. Rekorumu da yüz bin olmayı çok istiyorum. seksen üç binim. Oo, ölüyordum az daha. Şu hızlananlara dikkat edelim. Buradan çıktıktan sonra evet seksen üç biniz. Gerçekten büyümek zor oluyor. Tabi noktaları toplasak sadece iyi olabilir belki. Şu sarılıyı alacağım ama gerçekten hızlanıp önüme kırabilir şu sarılı. Çünkü biraz hareketliye benziyor. Şuna baksanıza arkadaşlar. Düşünün bu kadarım ben. Orada daha yuvarlak var. Böyle börek gibi yuvarlak var. Yani orada daha kuyruğum var. Düşünün yani ne kadar büyüğüm. E, yüz bin olmaya çalışacağız. Eğer bu videoda doksan binde falan ölürsem arkadaşlar, e, vid-, e, bundan sonraki SLİTHER.İO videosunda da like atarsanız ve abone olursanız da bundan sonraki SLİTHER.İO videosunda yüz bin olmaya çalışacağız. İnşallah olacağız. E, video çekmeden önce bu arada ben biraz ilerledim. Böyle yetmiş bin altmış bin falan oldum. Sonradan oralardan çıktım ve videoya çık, e, başlattık. Şu anda çok büyüğüm arkadaşlar. Yani evde de bazen oynuyorum. Ve bayağı oluyorum yani yirmi bin falan oluyorum. Ölüyorum ama o bile iyi yani, herkesin rekoru sadece oysa. Yani ya on altı bin yapıyorsunuz ya yirmi altı bin ya otuz altı bin. Benim en eski rekorum aslında otuz sekiz bin. İndirdiğimden beri, e, otuz sekiz bin en çok rekorumdu. Ve onu geçtim, elli bin oldum. Ve sonradan elli bin de geçip şu anda rekor kıracağız. Öldüğümüzde rekorun sonu olacak. Ama tekrar büyümeye çalışacağız SLİTHER.İO videosunun ikinci videosunda. Şimdi şunu yiyelim ilk baştan. Durun. Tamam. doksan bin oluyoruz arkadaşlar. doksan bin olacağız. on bin daha lazım bize. on bin. on bir tane daha bir güç lazım. Arkadaşlar eğer ben ölmezsem yani artık, e, artık videoyu kapatabiliriz. Çünkü bayağı büyüdüm artık. doksan bin oldum. Şuna baksanıza yani bayağı büyüyor. E, bu videoyu izledikten sonra biliyorum siz de SLİTHER.İO profesyonelliği kazanacaksınız. Çünkü bayağı büyüğüm gerçekten. E, e, yorumlarda beni tebrik etmeyi unutmayın bu arada. İyi oynuyorum çünkü. Bence çok iyi oynadım. Ben sabahtan beri oynuyorum ve doksan bin olmayı başardım. Rekorum elli bindi ve elli bini geçtim. elli bindeyken de bir kez öldüm ama onun videosunu çekemedim maalesef.
E, ders olursa bu arada video çekemiyorum. Bazen hafta işleri ve cumartesi günü e, dersim olduğu için bazen videoları çekemeyebilirim o zamanlar. Ama akşamları belki çekerim, onu baştan söyleyeyim. Çok büyüdüm gerçekten. doksan üç binim. yüz bin olunca arkadaşlar artık bilmiyorum ne yapacağım, ne yaparım bilmiyorum. Herhalde ölürüm ya, artık bırakacağım yani. Çünkü elim bayağı yoruldu. Elbet öleceğim yani. doksan üç biniz. Yani ölmek de istemiyorum ama mecbur bir kez öleceğiz. Yani bir saat, iki saat, üç saat falan oldu. Bence arkadaşlar videoyu kapatalım. Çünkü gerçekten çok büyüdüm. Ee, yüz bin olunca videoyu kapatacağız. Ve sonrasında da daha da büyük olmaya çalışacağız. yüz bin olduğumuzda videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ona göre. Şimdi şunu belki bize yüz bine götürebilir. Ölürsek de artık ikinci videoda yüz bin olmaya çalışacağız arkadaşlar. Tabi bu kadar kimse gidemez. Ama ben eskiden oynadığımda yetmiş bin falan olanlar vardı. Onlara hayran oluyordum gerçekten. Çok güzel oynuyorlar demek ki onlar da. Ee, ama normalde hep birinciler otuz bin falan oluyorlar. Ya da yirmi bin oluyorlar. Bana artık onlar az geliyor. Eski rekorlarım da var tabii, ona göre az geliyor bana. Çünkü çok fazla rekor yaptım aslında şimdi. Bakalım neler olacak. Şimdi şunları hızlanıp arama almam gerekli. Oy, ah be, öldüm. Arkadaşlar yüz bin olmaya çalıştık. Eğer yüz bin tekrar olmamı istiyorsanız e, videoyu like atın ve abone olun. Görüşürüz, bay bay.